Merhaba, hoş geldiniz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Delibaş Göktaş, Güroymak'ta oturuyorum, esnafım.
Ee, Delibaş Bey, Güroymak T V olarak internet üzerinde bir faaliyetimiz var. Yayın hayatımıza yeni bu bir haftadır başladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Öncelikle hayırlı olsun. Çok güzeldir, düşünceleriniz de çok güzeldir. Güroymak'ın tanınması, Güroymak halkının daha da güzel bir şekilde gelişmesi güzeldir. Hepimizin açısından da çok güzeldir. Hayırlısı olsun inşallah, daha güzel olur.
Bize bir öneriniz var mı?
Vallahi faaliyetlerinizin devamı için çok güzel olur. Devam etmeniz açısından da hem bizim açımızdan hem sizin açınızdan da güzel olur. Devam etseniz tanınsak, Güroymak halkı tanınsa, Facebook olsun, internet üzerinde olsun tanınması çok güzel olur.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Rahmi İlk, esnafım. Güroymak merkezde yıllardır esnaflıkla uğraşıyorum.
Ee, Rahmi Bey, e, Güroymak T V olarak sosyal medyada bir duyuruda bulunmuştuk. Yani e, internet ortamında bir faaliyetimiz söz konusu şu an. E, bu konu hakkında e, ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Yani Güroymak için çok güzeldir. Güroymak'ın tanıtımı için işte dışarıdaki Güroymaklı, Bitlisli e, hemşehrilerimizin bizleri Güroymak'ı görmesi açısından da iyi bir fırsattır. Güzel bir tanıtımdır. Şehrimiz için de çok güzeldir. Tebrik ediyorum sizlerin böyle bir programımızdan dolayı.
Bize bir öneriniz var mı Rahmi Bey?
Önerim inşallah daha güzel yayınlar olur. Şehrimiz için daha güzel hizmetler için bazı esnaf arkadaşlarımız, her sektörden arkadaşlarımızın, esnaflarımızın, büyüklerimizin yani şehrimizin gelişmesi için, tanıtımı için daha iyi projeler, sunumlar olur inşallah. Yani çok güzel takdir ediyoruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tuncay Tokay.
Tuncay Bey, Güroymak ilçesinde Güroymak T V olarak mesela e, internet ortamında bir yayın hayatına başladık. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
İyi olur, iyi olacağını düşünüyorum. Ee, şu anda bu zamanda zaten her şey internet üzerinden olduğu için hemen hemen herkesin elinden dakika başı telefon düşmediği için herkes olup bitenleri telefonda görüp, izleyip takip edeceğini düşünüyorum. Daha iyi olacağını sanıyorum. İletişim olsun, esnaf açısından olsun daha iyi olacağını düşünüyorum yani. Vallahi bilmiyorum yayınlar mısınız, yayınlamaz mısınız bilmiyorum ama sadece şu anki ekonomiyi yaysanız, yayınlasanız esnafın ve halkın durumunu ve çektiği sıkıntıları dile getirseniz, bunu gerekli yerlere iletirseniz bunu istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Merhaba.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii.
Adım Fakirullah, soyadım Akay. Ee, yaklaşık otuz üç yıldır babadan kalan bu işi yapıyorum. Görün bakayım. Buyur.
Ee, internet ortamında Güroymak T V adı altında e, sosyal medya sitelerimiz aracılığıyla e, faaliyetimize başladık. E, yani daha yeni ilk günümüzdür bu. E, Güroymak T V'nin olması hani, e, size göre iyi bir şey midir? Ya da iyi bir çalışmayla şunlar yapılabilir mi? Bize bir açıklayabilir misiniz?
Ee, yeni başlatmış olduğunuz veya başlamış olduğunuz bu işte ilk önce başarılar diliyorum. Ee, tabii ki faydası vardır. Yani Güroymak'ın iyi şekilde tanınması ve tanıtılması yani gayet makul.
E, Güroymak T V için bir öneriniz var mı? Şöyle bir yayın yapabilirsiniz ya da
Tabii Güroymak'ı tanıtmak amacıyla mesela e, yayınlar yapabilirsiniz. Yani Güroymak'ın değerleri, Güroymak'ın mesela diyelim ki e, kaynakları, Güroymak'ın mesela diyelim ki sosyal yapısı, e, coğrafi şekilleri. E, İnternetten birisi girdiği zaman mesela Güroymak nasıl bir yer e, dediği zaman e, elinde bir şey olacak bir şekilde bir çalışma yapabilirsiniz.
ya sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Cengiz Gez, on yedi yıldır Güroymak'ta e, gıda üzeri, gıda sektöründe e, işletmecilik yapıyoruz.
Güroymak T V internet ortamında yayın hayatına başladı. Bunu bir hafta önce biz zaten sosyal medya aracılığımızla duyurmuş olduk. Ee, Güroymak T V'nin yani açılmasıyla ilçeye bir faydası olur mu?
Öncelikle böyle bir e, şeye vesile olduğunuz için teşekkür ederiz. Tabii, tabii olur, neden olmasın. Güroymak'ın eşsiz güzelliklere sahip olduğunu hepimiz de biliyoruz. Kaplıcalarıyla, dışarıdan gelen turistlerin akımına uğradığının da haberiniz vardır. Bunun için Güroymak ve Güroymak'a bağlı köyler, mezralarda bu tür e, güzelliklerin başkaları tarafından da tanınmasını biz de isteriz ve çok güzel bir karar da vermişsiniz. Şimdi Güroymak'a ait olan T V'miz, öncelikle e, şunu söyleyebiliriz, hepimiz için hayırlı olsun. Rabbim utandırmasın öncelikle sizi. E, Güroymak T V gerçekten e, Güroymak halkı için de olsa, yöre halkı için de olsa gerekli duyuyoruz ve önemli buluyoruz. Çok da istekli bir şekilde direkt sordunuz ama istekli bir şekilde bunun olmasını biz diliyoruz Yüce Rabbimden. Vesile olursanız böyle güzel bir T V kanalına da ilçemize kazandırırsanız biz de çok mutlu oluruz.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ahmet.
Ahmet Bey, e, Güroymak T V olarak geliyoruz. E, Güroymak T V e, sosyal medyada hesaplarımızı açtık.
Evet.
Şimdi sosyal medyada açtığımız bu Güroymak T V hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence güzel olmuş, iyi bir fikir. Hem Güroymak'ın sesi hem de Güroymak'ın coğrafi yapısı, kültürünün anlatılması güzel. Bence çok güzel bir fikir.